Başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Freedos olarak alınan bir laptopa Windows 10 kurulumunu anlatacağım. Windows 10 kurulum USB bellek aktarımını Microsoft'un sitesinden buraya boot ve kurulum olarak bir USB disk hazırladık. Bu diskimizi şu anda USB'ye takarak başlangıç olarak buradan başlattık. Karşımıza Windows kurulum ekranında ilerlediğimizde diskimizin tek parça olarak herhangi bir kurulumu ve bilgileri olmadığını görüyoruz. Buraya geldiğimizde 465 GB'lık diske yeni diyerek yeni bir bölüm açacağız. Ben burada küsuratları bırakıyorum. İlk 3 karakterini bloklayarak 200 küsür gigabaytı bir bölüm oluşturuyorum. İlk bölümü oluşturduğum zaman bununla birlikte geriye 3 parça bölüm daha oluşuyor. Onları birazdan göreceğiz birlikte. Bu oluşan bölümleri Windows UEFI BIOS olarak kendisi parçalara ayırıyor. 450 megabaytlık, 100 megabaytlık ve bir de 16 megabaytlık MSR denen bir bölüm var. Burada herhangi bir biçimlendirme de yapamıyoruz. Diğer bölümlerde biçimleme işlemi yapılabilmekte. Fakat ben biçimleme de yapmayacağım. Burada ayırdığım 200 GB'lık bölümün geriye kalanı 195.7. Bir de bölümlenmemiş diskin diğer kalan bölümü var. Burayı da bir bölüm oluşturalım. Burayı bizim verileri yedeklediğimiz, bilgilerimizi kaydettiğimiz disk bölümü olarak kullanacağız. Yeni dediğimizde tamamına kalmışsa uygula diyerek o partı da o bölümü de oluşturuyoruz. Burada önemli olan hangi bölümdeysek ileri dersek kurulumu oraya yapar. Buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Şu bölüme kurulum yapamazsınız. Şuraya da olmaz, buraya da olmaz. Biz 200'lük ayırdığımız ilk bölümlemedeki ana bölüme geleceğiz. Burayı data yedeklemeler için kullanacaktık. Bu 195 GB'lık bölüm üzerine gelip ileri diyoruz. Ve şu anda Windows kendi dosya kurulumunu yapmaya başladı. Yaklaşık 15-20 dakika içerisinde Windows kurularak karşımıza 1-2 ayar seçeneğine ileri next diyerek kurulumu bitiriyoruz. Bundan sonra da Windows'tan sonraki kurulacak olan driver ve diğer paket program kurulumları var. Şu anda işlemimiz bitti. Teşekkür ederim.